Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün asma yaprağı topladım tazecik. Göstereyim, onları şimdi soldurup saracak. Çok güzel olmuşlar. Şimdi bunları ben bir soldurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bizim bugünkü iftar menümüz asma yaprağı sarması. Kabak da var. İçimiz artarsa ondan da dolduracak. Taze taze bak, yer bugün topladım. Bunlar böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Yılın ilk asma yaprağını topladım. Bir saracağım. Daha önce topladım da bundan sonrakini herhalde astırırız artık. Çok güzel olmuşlar. Ben bu içi hepsini çiğden yapıyorum. Pirinç var, domates, soğan, maydanoz, sarımsak, salça, pul biberi, nane. Çok güzel bir mis gibi kokan bir harç oldu. Pirincimiz falan çiğden. Ben bazen görüyorum pişirirlermiş ama ben böyle çiğden seviyorum sarma içini. Şöyle yapraklar çok güzel, dilmeçsiz, çok güzel büyümüşler. Beyaz üzüm as yaprağı, as, beyaz üzümün asmasının yaprağı. Bu yaprakları kavanozlara bastırmak da güzel oluyor. Geçen sene yapmıştık. Göz koymuştum. Bir tane bile bozulma olmuyor. Allah'a şükürler olsun ya Rabbi.
Sılam canlı derste. Sıla şimdi geldiği zaman o da yardım edecek bana. Bitmedi gitti canlı dersleri, sabah sekiz buçukta başlıyorlar. Dört buçuk falan oluyor. Benim annem hiç böyle yerde sarmıyor. Genelde eline alıyor, elinde sarıyor. Ben öyle hiç yapamıyorum. Bu şekil, bu şekil ben sarmaya devam edeyim. Video çok uzamasın. Videomuzu durduruyorum. Hayır, aşağı ineceğiz.
Aa.
Bismillah. Arkadaşlar ben sardım, tamamladım. Şimdi bunları tencereye alacağım. Buraya da sosluk sarımsak, salça, nane hazırladım. İçine de bir tatlı kaşığı kadar tuz atıyorum. Fazla atmıyorum. Benim yemeklerim azıcık tuzsuz olur genelde. Bunun içine azıcık da yağ katacağım. Unutmuşum. Bir çay bardağı kadar.
Yağ kattım. üç su bardağı kadar da su. Bunu böyle macun haline getireceğim. Üstüne sos. Çok güzel bir sos oldu bu. Bismillah. Tencereye alayım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekil. Bu şekilde dizdim. Üzerlerine de harcım artmıştı. Kabak doldurdum. Küçük asma yapraklarını ağzına koymak için ayırdım. Azıcık şeyimiz büyük geldi. Kabağımız. Bu şekilde şey yapıp bir sosumuzu da dökeyim. Bismillah.
Bu sos arttı. Şimdi bunun üzerine şu büyük yapraklarımızdan da örteceğim. Hiç hava almayacak. Bunu bu şekilde ocağa alayım. Bu şekil kapattım. Sarmamız mis gibi pişiyor. Şöyle üstünün yaprağını kenara çekeyim, göstereyim. Böyle pişmek üzere. Arkadaşlar benim sarmam pişti, hazır. Şu an da yoğurdumuz var. Sarmanın yanına yoğurt genelde güzel oluyor. Sarmam da pişti. Çok çok güzel oldu. Şükürler olsun. Arkadaşlar yapar yerseniz afiyet olsun hepinizin iftarı sağlıklı sıhhatli geçsin. Ramazan mübarek olsun. Kanalımı izleyip abone olursanız memnun olurum. Abone olmayanlar. Olanlara teşekkür ediyorum zaten. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.